Spor Kulüp Başkanımız Emin Çitir ve Yönetim Kurulu, Altyapı Komite Kurulumuz, değerli protokol, sevgili İzmirspor üyelerimiz, taraftarlarımız ve değerli basın mensuplarımız. Sevdası İzmirspor, hedefleri başarı olan teknik ekip ve sporcu kadromuz 2015-2016 Futbol Akademi açılış törenimize hoş geldiniz. Konuşmasını yapmak üzere İzmirspor Kulüp Başkanı Sayın Emin Çetir Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın ASKF Başkanım, İzmir Antrenörler Derneği Başkanım, Sayın Halk Eğitim Müdür Yardımcım, değerli İzmirsporlar, birbirinden değerli yönetici arkadaşlarım, kulübümüzün değerli başkanları, divan üyeleri, İzmirspor Kulübü'nün birbirinden değerli üyeleri, Osman Kibar tesislerinin yepyeni bir sayfa açan değerli komite üyelerimiz, değerli aileler, değerli teknik direktörlerimiz, değerli antrenörlerimiz, birbirinden değerli sporcu kardeşlerim, görsel ve basının değerli temsilcileri, İzmirspor adına hepinize hoş geldin diyorum. Sevgi, saygılarımı sunuyorum. Bugün takriben 49 yıl futbol hayatımızı da koyduğumuz zaman İzmirspor'un içerisindeyim. Bugün çok heyecanlandım. 1989'da şampiyon olduğumuzda, 1990'da şampiyon olduğumuzda, 1993'te, 1994'te Türkiye şampiyonu olduğumuzda bu kadar heyecan duymadım. Ben de bu organizasyonun net olarak habercisi değildim ama sağ olsun Osman Kibar tesislerinin yeniden yapılanması, değerli arkadaşlarımın başta Mehmet Pamuk olmak üzere, Recep Terzioğlu olmak üzere, Ferhat kardeşimin, Hamdi kardeşimin, bütün arkadaşlarımı huzurlarınızda ayrı ayrı tebrik ediyorum. Bize çok büyük heyecan verdiler. Çünkü İzmirspor'un mesuliyeti çok büyük. Bizim tek sermayemiz çocuklarımız. Bizim tek umudumuz altyapımız. İzmirspor Kulübü kurulduğu günden bugünlere kadar hep Türkiye satında altyapısıyla övünmüştür. Bu güzel meşale bugün neden yakıldığını çok iyi anlıyorum. İzmirspor'un Bal Ligi'nde olması İzmir futbolu, Türk futbolu için hiç önem kazanmıyor. Ancak geçen yıl kazandığımız şampiyonluk bizim için çok önemli. Şimdi bu telaşın, bu güzelliklerin burada var olmasından heyecanlıyım. Niçin? Bu kupa bize yetmeyecek. Seneye altyapımızdan birkaç kupa, birkaç Türkiye şampiyonluğu bekliyoruz. Ve bunun da heyecanlı meşalesini burada gördüm. Çok duygulandım. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki yıl hem altyapımızda hem de profesyonel ligde buluşmak üzere diyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Konuşmasını yapmak üzere Altyapı Komite Genel Direktörümüz Sayın Recep Terzioğlu Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Merhabalar. Sevgili Başkanım, değerli yönetim kurulu, Halk Eğitim Müdür Yardımcım, TÜFADLIK Başkanım, ASKF Başkanım, başkanlar, sevgili basın, spor adamları, sevgili İzmirsporlular. İzmirspor Futbol Akademi yeni bir yapılanma, değişim hareketidir. Yola çıkışımızın ana nedeni İzmirspor markasını layık olduğu yerlere taşımaktır. Ana karakterimiz 3S olacaktır. Tabloda gördüğünüz gibi sevgi kulübü, saygılı oyuncu, saygılı futbol. Arkadaşlığı, dostluğu, paylaşmayı, rekabeti yaşayarak öğrenmelerini sağlayıp topluma kişilik sahibi, sağlıklı ve dinamik genç insanlar kazandırmaktır. Futbolda ilgi ve yetenekleri ortaya çıkararak futbolcularımızın geleceğin yıldız futbolcu arasına katılmalarını sağlamaktır. UEFA kriterlerine ve akademik kriterlere uygun bir yapımız olacak. İzmirspor Futbol Akademisi destek, bilgi ve her İzmirsporlu'nun sahipleneceği bir kurum olmalı. Akademinin yanında olduğunu herkes elinin taşının altına koymalı İzmirspor camiası. Kapımız bilgi ve desteğe her zaman açık. Biz her alanda farklı olacağız. Sahada, saha içinde, dışarıda, Ve desteğe ihtiyacımız var bu konuda. İlerleyen zamanda her şeyi göreceksiniz. Her alanda farklı olacağız ve bunu deklare ediyoruz. Saha içinde, günlük hayatta da farklı olacağız. İnşallah bu konuda da azimliyiz. İzmirspor Futbol Akademi'ye yakışan işler yapacağız. Yendik demeyeceğiz, başarılı olduk diyeceğiz. Şunu bilin ki saygılı ve sevecen olacağız. Önce İzmirspor'da akademide kaliteyi getireceğiz ve iyi ürün elde edeceğiz. Bu iyi üründe yetenekli futbolcular olacaktır. Kendimizi biliyoruz. Tesislerimizi elden geçirip ivedi şekilde UEFA kriterlerine uygun bir şekilde getireceğiz. Tekrar ediyorum. Ana yönetim, komite, camia ve İzmirspor'u sevenleriyle İzmirspor Futbol Akademi'yi sağlam, güvenilir, sistemli çalışan bir şirket gibi yöneteceğiz ve çok çalışacağız. Bu mantalle yola çıkışımızda ilk hamlesini teknik heyetle yaptık. Teknik heyetle anlaşarak, İzmirspor'umuzu kendilerine anlatarak ne istediklerimizi anlattık. Teknik heyetimiz de çok iyi anlayışla karşıladılar. Onlar da kendilerini bize anlattılar. UEFA kriterleriyle, akademiyle ilgili neler yapabileceklerini bize anlattılar ve bizleri tatmin ettiler. Bu yolda iyi bir yola çıkıyoruz. Bütün İzmirsporluların da desteğe ihtiyacımız var. Halk Eğitim Müdürlüğü'ne vermiş oldukları destekten dolayı çok teşekkür ediyoruz bu ara. İyi bir yola çıktık. Allah bizi utandırmasın. Her şey İzmirspor için, ne mutlu İzmirsporluyum diyene.
Genel Direktörümüz Sayın Recep Terzioğlu'na konuşmasından ötürü teşekkür ederiz. Konuşmasını yapmak üzere TÜFAD Başkanı Sayın Şaban Acar Bey'i kürsüye davet ediyorum.
İzmirspor Kulübü'nün saygın başkanı, değerli yönetimi, altyapının değerli yetkilisi, görev arkadaşları, teknik adamları, kıymetli teknik adamları, birbirinden değerli teknik adamlar, İzmirspor camiasının mümtaz mensupları, Amatör Spor Kulübü Federasyonumuzun saygıdeğer başkanı Kadri Yatkın Bey, Halk Eğitim Müdürümüz ve de günün anlamı olan sevgili gençler, hanımefendi kızlarımız.
TÜFAD ailesi adına burada iki değerli yönetici arkadaşım da var. Cemal Hocam, Nuri Hocam burada. Hepinizi çok içtenlikle selamlıyoruz. Şimdi şöyle düşünceler oluşabilir. İzmir'de 40 derecenin yaşandığı bu günlerde bu insanlar acaba burada niçin beraberler? Değerli kardeşlerim, sevgili evlatlarım, bizi bu 40 derece sıcakta sizlerle birlikte olan sizlerin güzelliğiniz, esenliğiniz, o sıcacık yaklaşımlarınız, Türkiye'nin geleceğine olan anlam dolu bakışlarınız. Biz onun için buradayız. Yoksa biz de şimdi İnciraltı'nda, eskiden orada ya da şimdi Çeşme'de, şurada, burada kulaç atmasını bilirdik. Ama bu çok farklı bir olay. Onun için TÜFAD ve TÜFAD sevenleri, spor sevenler burada. Değerli gençler, İzmirspor futbol tarihimizde ve futbolun özellikle eğitim tarihinde çok farklı, çok özellikli, çok ayrıcalıklı yeri olan bir kurumdur, kuruluştur. Türkiye'mizde eğer futbolda bilimsellik başlamışsa bunun ilk kibritini atan kulüplerimizden bir tanesi İzmirspor'dur. Ben canlı canlı İzmirspor tarihini 50 yıldır çok yakından takip ediyorum. Sporculuk yıllarımız vesaire vesaire. Gerçekten İzmirspor içinde bulunduğunuz, giydiğiniz bu forma ismi futbol akademi olabilir, genç takım olabilir, A takım olabilir, amatör takım olabilir. Ama şunu bilin ki her şeyin üstünde çok büyük anlamı olan bir formadır. Ben hatıralarım arasında yanılgı olabilir ama size bakın. 1959-60'lı yıllar bizim çocukluk gençlik yıllarımızda, çocuk genç olduğumuz yıllarda kaleci Seyfi, sağ bek Şaban benim adaşım, sol bek Necdet, sağ Aykut, santraf Orhan, solaf Kamuran, Sayın Başkanım beni düzeltir yanlışsam eğer, sağ açık Cenap, sağ iç Fethi, santfor Güven, sol içi anımsayamadım, Cemal Hoca'da konuştuk, bilemiyorum, kulaklarını çınlatıyorum, eğer hakkın rahmetine kavuşursa rahmet diliyorum. Sol açıkta Özcan abi. Özcan abi biliyorsunuz Türk futbol tarihinde, Türkiye Ligleri tarihinde ilk golü atan insan. Yani böyle bir imzası da var İzmirspor'un Türkiye futbol tarihinde. Bu duygular içerisinde sevgili gençler, siz hepiniz bir Sarı Mustafa olmayabilirsiniz. Siz hepiniz bir Güven olmayabilirsiniz. Siz hepiniz bir Aydın Hepanıl olmayabilirsiniz. Şu olmayabilirsiniz. Ama her şeyden önce şu slogandaki sevgi dolu, saygı dolu insanlar olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin saygın insanları olabilirsiniz. Bunu size sağlayacak olan da içinde bulunduğunuz mümtaz camia ve orada yapacağınız çalışmalardır.
Eğitimcilerinizdir. Biz eğitime çok önem veriyoruz. Bütün amacımız, bizler bu işleri alanlarda yaşadık. Dünküleri asla zemetmiyoruz. Çok kıymetli insanlardan bizler de eğitim alarak buralara geldik. Ama istedik ki artık Türk futbolü günümüz dünyasında çağdaş futbolü dünyaya entegre olarak, Batı ülkelerine entegre olarak, spor bilimselliğinin tüm değerlerini içine alarak bu çalışmalar Türkiye'de de yapılsın. Türkiye bunun fazlasını yapar. Şu arkanızda gördüğünüz ay yıldızı bayrağın mensupları, bu ülke, bu koca ülke mensupları bunu yapacak güçtedir, bilinçtedir, bilgidedir. Bu duygular içerisinde yapılacak olan bu çalışmaların, benzeri çalışmaların gerek İzmir sporumuzda, gerekse diğer kulüplerimizde Türk futbolüne, İzmir futbolüne başarılar getirmesini temenni ediyorum. İzmir futbolu asla başarısız değildir. Ben bunu şiddetle reddediyorum. Çünkü sporda çıkışlar olacaktır, inişler olacaktır. Bu sporun tabiatında vardır. İki güreşçi güreşir, biri mağlup olur. Öteki de galip gelir. Ama ikisi de aslan gibi sporcudur. İşte spor kulüpleri de böyle. Onun için İzmir futbolu layık olduğu çıkışları yaşayacaktır, yaşamaktadır. Ben buna yürekten inanıyorum. TÜFAD 1400 üyesiyle bunun için vardır. Biz Emin Başkanımın ve yönetiminin, İzmirspor camiasının her zaman emrindeyiz. Ben bu yolda kendilerinin yollarının açık olmasını diliyorum. Recep Terzioğlu kardeşim de bizim bir centilmenimizdir. Bizim onur üyemizdir. Her manada onun ve ekibinin yanındayız. Sizlerin yanınızdayız. Sizleri 1400 kişi adına çok sıcak sevgilerle selamlıyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
TÜFAD Başkanı Sayın Şaban Acar Bey'e konuşmalarından ötürü teşekkür ediyorum. Şimdi konuşmasını yapmak üzere ASKF Başkanı Kadri Yatkın Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli İzmirspor Kulübü Başkanım, Türkiye Futbol Derneği İzmir Şube Başkanım ve çok sevgili abim benim. Kendisiyle beraber çalışıyoruz. Halk Eğitim Müdürüm. Çok değerli teknik adamlar ve çok değerli sporcular. Öncelikle bu altyapı organizasyondan dolayı yönetimi tebrik ediyorum. Ben açılım olarak ASK Başkanı deyince bizim açılımımız İzmir Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'dur. Ben uzun yıllar bu görevi yapmaktayım ama yaparken de benim başarımda en büyük pay sahibi olan kulüplerdir. Ben bir kez daha sizlere teşekkür ediyorum.
Uzun zaman bu işi yapıyorum ve İzmirspor Kulübü'nün bende çok ayrı bir yeri var. Ben şunu söylerim. Teknik adamlığından ve yöneticiliğe geldiğim için başkanlığı bir tarafa koyuyorum ve uzun zamandır da kulüplerimize yakından tanıyorum ve izliyorum da. Ben 2015-2016 futbol sezonunda hepimize başarılı olmasını diliyorum. Sağlıklı olmasını diliyorum. Biraz önce İzmirspor Kulübü'nün ayrı bir yer olduğunu söyledim. Her yıl müsabakaların bitiminde Türkiye şampiyonuna gidecek takımları bizim personelimize diyorum ki kulüpleri davet edelim. 9 kategoride karşıma İzmirspor çıkıyor. Bunu gururla söylüyorum. Tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Demek ki gerçekten İzmirspor takımı çok iyi çalışıyor. Bir kez daha yönetimi tebrik ediyorum sevgili başkanım. Ve İzmirspor taraftarını tebrik ediyorum. Tabii ki İzmir'de şu anda 236 tane kulübümüz var. 800 tane müsabaka yapılıyor. Ve bu müsabakalarda gerçekten centilmence, fair play'ce müsabakaları tamamlayan bir kulübümüz var. Ben bir kez daha gurur duyuyorum. Türkiye Şampiyonası U19'da Türkiye şampiyonu oldu. Bakınız, Türkiye Futbol Federasyonu'nda asbelkader amatör kurulda görevim. Türkiye'de başarılı takımlar dendiği zaman İzmirspor kelimesi geçtiğinde çok gururlandım. İnşallah bu gururla devam ederiz. Ben bir kez daha çok konuşmak istemiyorum. Gerçekten çok sıcak. Yönetimi, teknik adamları bir kez daha, çocuklarımızı bir kez daha kutluyor. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Konuşmasından ötürü Kadri Yatkın Bey'e teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Futbol Akademi Sportif Direktörümüz Melih Altuğ Sapmaz Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın misafirlerimiz, 2015-2016 futbol sezonu açılış törenimize ekibim ve kendim adına öncelikle sizlere hoş geldiniz demek istiyorum. Bana ve ekibime inanarak bizlere bu görevi getiren başta kulüp başkanımız Emin İşletir'e, Futbol Altyapı Başkanımız Mehmet Pamuk'a ve Altyapı Komitesi'ne çok teşekkür ederim. Öncelikle 2014-2015 futbol sezonunda genç oyuncularımızın A takım kadrosuna yer verdikleri için Başkan Vekilimiz Nedim Topaloğlu'na ve Futbol Şube Başkanımız Mehmet Çelik'e ayrıca teşekkür etmek isterim. 2014-2015 futbol sezonu Sezonunda kulübümüze U19 Türkiye Şampiyonluğunu kazandıran Varol hocamızla birlikte emeği geçen tüm teknik ekibe, oyuncularımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ederim. Ayrıca bugün Kıbrıs'tan dönen, Kıbrıs'ta düzenlenen futbol festivalinde başarı elde eden U11 takımımızı da ayrıca kutlamak isterim. Türkiye'nin ve İzmir'imizin en önemli, en güzide kulüplerinden biri sayılan, kulüp ve spor kültürü bulunan ve Cumhuriyetimizle yaşıt olan İzmirspor camiasına katılmaktan dolayı onur duyduğumu ifade etmek isterim. Uzun yıllar profesyonel takımı kadar futbol altyapısı ve bu kültürden yetişen oyuncularıyla hafızalarda yer alan kulübümüzü tekrar ve tekrar bu seviyelere taşımak için mücadele edeceğiz. Yeni ve önemli bir oluşumun temellerinin atıldığı bugün de aldığımız görevleri ciddi, planlı, sistemli ve profesyonel düşüncelerle yerine getirme hedefindeyiz. Oyuncularımızı sadece bir futbolcu olarak değil, bir birey olarak da görüp kişisel gelişimlerine katkılar sağlayacağız. Yöneticilerine, antrenörlerine, arkadaşlarına, rakiplerine, hakemlere ve izleyenlere saygılı ve fair play çerçevesinde davranışlar sunan oyuncular yetiştireceğiz. Çocuklarımızın saha içi ve saha dışı davranışları, kılık ve kıyafetleri ve iletişimleri akademimize devam için çok önemli bir kriter olacaktır. Unutmayalım ki bir zincir en zayıf halkası kadar direnç gösterir. Onların gelişimleri için küçük dokunuşlarla çok büyük farklar yaratmak istiyoruz. Uzun yıllar profesyonel olarak futbol oynadım. Üniversitede beden eğitim bölümünü bitirdim. Türkiye Futbol Federasyonu'nun akademi liglerinin başlangıcı olan 2008 yılından itibaren her yaş grubunda görevler aldım. Şu anki antrenör kadromuzda hem genç, gelişime açık hem de tecrübeli arkadaşlarımız var. Her ne kadar bizim adımız antrenör olsa da sonuçta bizler birer eğitimciyiz. Bunu lütfen böyle görmek zorundayız. Bunun bilinci içinde de bilgi ve birikimlerimizi, saha uygulamalarımızı akademi bünyesinde bulunan her oyuncumuza mutlaka ve mutlaka aktaracağız. İşimizde fark yaratmak, oyuncularımıza katkı sağlamak ve onların gelişmelerine yardımcı olmak için buradayız. Şahsım ve ekibim adına 2015-2016 futbol sezonunda başta yönetimimize, A takımımıza ve İzmirspor Futbol Akademisi'nde görev olacak tüm oyuncu ve çalışanlarımıza başarılar diliyorum. Şimdi izninizle sizlere Futbol Akademisi'nde görev alacak olan antrenör kadromuzu tanıtmak isterim. U19 takımımızda Varol Karol, U17 takımımızda Meftun Yıldız hocamız. U16 takımımızda bu kulübün havasını, kültürünü, her şeyini çok iyi bilen Gürcan Çolak hocamız. U15 takımımızda Şahin Özyayla hocamız. U14 takımımızda Hasan Dostak hocamız. U13 takımımızda Erdinç Pala hocamız. U12 takımımızda Nehir Aydemir hocamız. U11 takımımızda Gökhan Delice hocamız olacak. Şu an kendisi UEFA B kursunda Riva'da olduğu için burada değil. U10 takımımızda Osman Peynirci hocamız olacak. U9 takımımızda Orhan Seçkin hocamız olacak. Ve kaleci antrenörümüz Erdoğan Polat hocamız. Oldukça kalabalık bir antrenör kadromuz var fakat bizim için bu hala yeterli değil. Dolayısıyla bir kaleci antrenörümüz, bir performans antrenörümüz ve küçük yaş gruplarında, eğitim gruplarımız için de bir antrenörümüz daha yakın zamanda aramıza katılacak. İlginize, desteğinize ihtiyacımız var. Her şey İzmirspor için. Sağ olun.
Konuşmasından ötürü Melih Hocamıza teşekkür ederiz. Kapanış yapmadan önce yönetim kurulumuza teşekkür etmek istiyorum. Altyapı komitemizin kurulmasında Emin Şeker Başkanım başta olmak üzere yönetim kuruluna bize bu imkanı ve görevi verdikleri için şükranlarımı sunuyorum. Son olarak komitemizde görev alan arkadaşlarımı sizlere tanıtmak istiyorum. Genel Direktörümüz Sayın Recep Terzioğlu.
Basın Bilgi İşlem Alper Tunga Dostbey. Sayın Hamdi Pakanlar, Osman Kibar ve Tesisler Sorumlumuz. Sayın Mehmet Şengül, Malzeme Tedarik ve Kafile Organizasyon. Sayın Ömer Akar, yöneticimiz. Sayın Ümit Öztaymaz, İnciraltı Tesis Sorumlumuz. Sayın Ali Koyuncuoğlu, İdari Menajerimiz. Bu organizasyona katılımınızdan ötürü çok teşekkür ederiz. Saygılarımı sunuyorum.